Başlamak bitirmenin yarısıdır. Makine ve ekipman yatırımı yapmak istiyor ve nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız GGlease ile tanışın. Artık uzun vadeli finansmana erişebilmek ve nakit akışınızı öngörebilmek için nerede olursanız olun 7/24 leasing teklifi almanın kolay bir yolu var. www.gglease.com'a girip ayda ne kadar leasing taksidi ödeyeceğinizi öğrenebilirsiniz. Ayrıca mal bedeli, peşinat, para birimi ve vade seçeneklerini değiştirerek size en uygun leasing teklifine ulaşabilir, zengin satıcı listemizden birini seçerek anında leasing başvurunuzu yapabilirsiniz. GGlease, birden fazla leasing teklifini anında verebilen platform.
GGTV Sesli Köşe Yazılarından merhaba. Bugün hepinizin çok merak ettiği ve Mahfi Eğilmez hocamızın 18 Haziran'da yazmış olduğu Kur Niçin Yükseliyor adlı yazıyı seslendireceğim. İlginizi çekeceğine eminim. Bayramın hemen öncesinde başlayan ve halen devam eden bir eğilimle dolar TL kuru yükselişe geçti. Ekranda 10 günlük grafik bunu gösteriyor demiş ve ben de sizlere yansıtıyorum. Normal koşullarda bayramların öncesinde ve bayram sırasında kur düşer. Çünkü bayramda tatile gitmek ya da kurban kesmek isteyen ve o nedenle Türk lirası ihtiyacı olan insanlar ellerindeki ve banka hesaplarındaki dövizleri bozdururlar. Bu eylem Türk lirasına olan talebi artırdı. Dövize olan talebi düşürdüğü için de dolar TL kuru düşer ve TL Türk lirası değer kazanır. Bayram sonrasında ise bu kez söz konusu Türk liralarını ellerine geçirenler döviz talebinde bulunur ve kur yeniden yükselir. Normal koşullarda olan budur. Bu kez tam tersi oldu. Dolar TL kuru düşmek bir yana yükselmeye başladı. Demek ki normal koşulların dışında gelişmeler oldu. Önce bugünkü mekanizmayı kısaca bir kez daha özetleyeyim demiş Mahfi Eğilmez. Türkiye birkaç aydır carry trade denen bir olgunun etkisinde bulunuyor. Yurt dışından düşük faizle kaynak bulup gelen fonlar burada dövizleri 1 dolar 32 TL kuruyla Türk lirasına çevirip kısa vadeli 1 ay ile 3 ay arası TL mevduat açıyorlar ya da devlet tahvili alıyorlar. Bu mevduatlarına döviz satış farkları ve vergiler düşüldükten sonra yıllık kabaca %40 net, aylık %3,75, 3 aylıkta 11,25 olmak üzere faiz alıyorlar. Gerçek enflasyonun açıklanan enflasyonun çok üzerinde olduğunu kabul ettiğimizde bu faizin hem bugünkü hem de gelecekteki enflasyona göre negatif reel faiz konumunda bulunduğunu söyleyebiliyoruz. Buna karşılık eğer kur bu düzeyde kalırsa vade sonunda elde edilen Türk lirası faizi ve ana parayı dolara çevirince bu faiz aşağı yukarı dolar faizine dönüşüyor. Dolar mevduatını bu kadar kısa vadede bu kadar yüksek faiz dünyanın hiçbir yerinde bulmak mümkün değil. Benzer işi banka kasalarında, evlerindeki kasada döviz saklayanlar da yapıyor. Onlar da aynı şekilde dolar bozdurup Türk lirası mevduatı açıyor ve vade sonunda faizi alıp tekrar dövize döndüğünde aynı şekilde dolar faizi kazanmış oluyor. Hükümet bu gelişmeye ses çıkarmıyor, hatta destekliyor. Çünkü bu sayede kur yükselmiyor. Enflasyonun kurdan etkilenmesi bastırılmış oluyor.
Bankalar ellerine geçen dövizleri Merkez Bankası'na satıyor ve böyle Merkez Bankası'nın rezervleri hızla artıyor. Bu yöntemin en büyük riski ise kurun yükselmesi ve Türk lirasına para yatıranların vade sonunda alacağı faizle kurda çıkacak kaybı karşılayamaması. Yabancıların Türkiye'de carry trade çerçevesinde para getirmesine birkaç önemli yatırım bankasının Türkiye hakkında verdiği Türkiye'ye yatırım yapılma zamanı görüşü etkili oldu. Yabancılar buraya paralarını getirdiler. Türkler de dövizlerini bozdurup Türk lirası mevduata ve veya devlet tahvillerine yöneldiler. Bunun sonucunda Türk lirasına talep artarken dövize talep düştü. Bu aşamada ekonominin en temel kanunu işlemeye başladı ve Türk lirası yabancı paralara karşı değer kazandı. Aslında Merkez Bankası bir yandan da ihracatçıyı korumaya çabalamasa kur daha da aşağıya gidecekti. Bayramdan birkaç gün önce Citibank yatırımcılara verdiği Türkiye'ye yatırım tavsiyesini kaldırdı. Bu gelişmeyle birlikte TL varlıklardan yavaş da olsa bir çıkış başladı ve kur da hafif hafif yükselmeye yöneldi. Bayram öncesi yaşanan ve kuru yukarı iten ilk gelişme buydu. Cumartesi günü de Cumhurbaşkanı bir soru üzerine şöyle bir cümle kurdu. Bütün mesele yine geliyor faiz olayına dayanıyor. İnşallah faizle atacağımız adımlarla enflasyonu son çeyrekte çok daha olumlu bir konuma taşımış olacağız. Bu sözler piyasada sonbaharda faiz indirimine gidileceği şeklinde anlaşıldı. Çünkü daha önce enflasyonun nedeninin faiz olarak gösterilmesi söz konusu olmuş ve faiz indirimlerine gidilmişti. Kurun yukarıya gitmesinin ardındaki ikinci neden budur. Böylece öteden beri kulaktan kulağa fısıldanan Eylül beklentisi açık açık konuşulur oldu. Faizin düşürülmesi kuşkusuz bu yolla elde edilecek kazancı düşüreceği için alınan yüksek riske değip değmeyeceği tartışmasını gündeme getiriyor. Ne var ki yukarıda anlattığım mekanizmayla dolar faizine dönüşen Türk lirası mevduat faizinin de uzun süre bu şekilde devam etmesi mümkün değil. Enflasyon sorunu bugün geldiğimiz aşamada ne yazık ki tek başına faizle, hatta onu da kapsayan ekonomik önlemle çözülebilir bir sorun olmaktan çıkmış durumda. Bunu Mahfi Eğilmez yazılarında defalarca yazdı. Bu sorunun çözümü geleceğe ilişkin olumlu beklentiler yaratabilmekte. Türkiye 2001 krizinden sonra yüksek enflasyon sorununu geleceğe ilişkin beklentiler yaratarak çözmüştü. Çözüm bu şekilde gelince büyüme de olumsuz etkilenmemişti. O dönemde beklenti düzeltmek için yapılan şeyler bankacılık reformu, kamu mali disiplininin sağlanması, yani bütçe açığının düşürülmesi, AB ile tam üyelik müzakeresine gidilmesiydi. Bugün çok daha kapsamlı yapısal reformlara o günden çok daha fazla ihtiyaç var. Ne kadar gecikirsek o kadar fazla faiz öderiz demiş Sayın Hocamız Mahfi Eğilmez. Bir başka Sesli Köşe yazısında görüşmek üzere. Hoşça kalın.